Bugün yeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz sizce? Bu arkadaşlar çok uğraştığım bir videoydu bugün. Deli gibi uğraştım bunun için. Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Her şeyimi değiştirdim hatta. Her şeyimi çok bir zor uğraştım, değiştirdim. Eğer başka bir karakter seçmemi istiyorsanız veya bu hesapta kalmak istiyorsanız yorumlara yazın, like atın, kanalıma abone olun. O kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, en son şehir yapıyordum. Böyle şeyler yaptım. Bir tane de ev yaptım arkadaşlar. Yani çok güzel yapamadım ama. Helal et. O kadar yapabildim. Yani biraz daha bir şeyler deneyeceğim ama. <clears throat> Birkaç bir şey daha deneyeceğim. Ondan önce arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yani çok fazla bir şey değil. İlk başta size Minecraft sunucu şeyimi gösterecektim. Şimdi ilk bugünkü videom Brawl Stars'ta aslında. O zaman Brawl Stars'a geçelim mi? Şu an geçelim diyenleri duyamıyorum. Bağırın, bağırın, bağırın ve o zaman Brawl Stars'a. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik şu anda. Brawl Stars'tayız. 15.346 kupa oldum. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlarım. Arkadaşlar eğer şu ikinci sıradaki kişiyi VJSKJSK'yi geçmemi istiyorsanız, 20.000 kupa olmamı istiyorsanız bu kanalı bayrama kadar 100 abone yapın. Sadece de bunu diyorum size. 100 abone. Evet, geçelim o zaman arkadaşlar. En son ben MZ 100 kademe yapmaya çalışıyorum. Onu alalım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ben çift oynayacağım arkadaşlar. Birazcık sesini kısalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Yani dediğim gibi sesim sürekli kısık geliyor nedense. Allah pardon arkadaşlar ya. Nedense sesim sürekli kısık geliyor. Evet. Hadi açıl artık. Arkadaşlar ya maç bitti ya. Yenildik kesin, öldük ya. Hadi. Arkadaşlar abart. Ah tamam. Kendi kendine ölmüş. Bunun şu 5 tane yükümüz var. Bizimkilerden de hiçbirisi şu ana kadar ölmemiş.
Arkadaşlar bayramda mükemmel bir video var. Çoğu kişiyle karşılaşacağım. Yani çoğu benim arkadaşım olan YouTuber'larla konuşacağız. Mesela Erdem'le, Asaf Yiğit'le falan filan. Tek o da değil. Salih Sergin mıdır nedir unuttum onu da. O herkesle yani birkaç kişiyle şey yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah birinci olacağız. En pro oynayabildiğim şekilde oynayacağım. Fena değilim ama Emze yarım kademe yapacağım. Bunu yapmıştım en son ben. Şimdi Emze yapacağım. Dur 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 dur. Şimdi saldır. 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 Allah. Ya. Evet, hadi bu sefer bir doğdum arkadaşlar. Ben de zaten
They say she wrapped up
Edgar'ı ben öldürmüştüm ben. Kaç. Şimdi geber. Kazandık. Birinciyiz. Bu arada eğer
I'm so gonna win everything.
Bu videomda bakın ID'm bu benim. Bakın ID'mi kesinlikle girin. Siz, bana sürekli istek atan kişilerin hepsini kabul edeceğim. Arkadaşlar. R, Q, P, R, 8, Y, 9, U, P. Tamam mı? Girin. Zaten en sevdiğim savaşçı da Edgar göreceksiniz. Bu kostümü. O zaman yerine kadar yapalım derken sitesi gelmiş. Arkadaşlar abone olursanız şu anda buradan efsanevi çıkacak. Bakalım şu anda bakalım. Şu anda like atmanız lazım. Bastım. Like atmadı kimse. Hadi şimdi atın hadi. Şimdi atmadı. Şimdi abone olmanız gerek. Basın aboneye. Şimdi basın. Kimse olmuyor arkadaşlar ya. Bir gün olsanız.
Şunun en yüksek kupalı karakterimi gösteriyorum. 810'la 810 kupa 43 rütbeyle Edgar. Sonra Colt geliyor 31 rütbeyle. Sonra Amber. Sonra Frank. Sonra Crow, Piper. Falan filan. Emzi tam şu Emze baz, yani Emze bazı geçeceğim. Yakında tüm karakterlerimi 20 rütbe yapacağım. Bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar, yakında Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız veya Minecraft videosundaki yeni yaptığım, uğraştığım şeyde el hareketi yapmamı istiyorsanız şu anda kanala abone olun. Tek tek onu diyorum. Kanalıma like atın, abone olun. Bundan sonra bir de eskiden hiç başlık atmıyorum. Yani videolarımın yarısında başlık atmıyordum ama bundan sonra atacağım bu arada.
I'm only here for the trophy. I can finally breathe again.
Aldık bunları da kaç. Kaç. Bir de aldık arkadaşlar şu anda. Kaç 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 kaç. Birazcık işte. Arkadaşlar ölmeyeceğim. Hadi bir kişi doğdu. Hadi bana yardım etsene. Arkadaşlar Pearl doğdu, yardım etmedi bana. Hadi. Kenji'ye bulaşma bak. İnince senin içinden geçer. Sen Colt'a bulaş. Şimdi Colt da senin içinden geçer. Hayır, tam bir saniye kaldı. Dayanacak bir kalk. 3 kupa aldık buradan da. İnşallah 20 kadem olacak. Çok az kaldı zaten Amber'la 20 kadem olmama. Evet arkadaşlar. Şu anda geldim. Az önce ufak bir işim çıkmıştı. Geldi Crow, geldi Crow, geldi Crow, geldi. Geber. Ultim var. Tam biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş. Şimdi. Tamam, o da öldü. Bu Brawl Stars'ı sevenler abone olsun.
Time for a detox.
İkisi de yok oldu. Neyse ikili olduk en azından. Çok zor zaten tek başıma yapmam. 5 kupa kaldı arkadaşlar. 5 kupa sonra 20 kademe yapıyorum. Emzi sonra kim geliyor bilmiyorum ama yani ben herkese 16 rütbe yaptıktan sonra herkesi 20 yapacağım. Öyle daha kolay oluyor.
Try my new perfume.
Time for a game-changing play.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. And I oops. Are you serious? They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I won't like your next post. Hashtag I'm so breathe again. And I won't like your next post. Someone here unfollow me? And I hate is hate. Hate is hate. Gotta get rid of this smell. I won't like your next post.
Try some zombie by me. Really totally not getting a friendship bracelet. Try some zombie by me. Really totally not getting a friendship bracelet. Let's go kick some. Hashtag I'm so killing everything. Try my new perfume. Really totally not getting a friendship bracelet.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Maalesef M20 rütbe yapamadım.
I'm only here for the trophies.
Ama öbür video attığımda 15.500 olacağım arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bir şey daha söylüyorum bu arada. Birkaç gün sonra yine video atacağım. O videomda kanalımı 16.000 yapabilirim belki. Ay kanalımı diyorum pardon. Brawl Stars hesabımı. Arkadaşlar bu arada yine ID'mi gösteriyorum. Benle arkadaş olmak isteyenler kanalıma abone olsunlar. Ve arkadaşlar bu kadar dediklerim ve bay bay.